Değerli arkadaşlar, mikrofonu kullanmadan sizlerle konuşmak istiyorum. Çanakkale'yi hepiniz benden iyi biliyorsunuz. Ben belki farklı bir yönden sizlerle Çanakkale konuşabilirim. Hangi tarihte, ne kadar sürdü, orada ne kadar insanımız şehit düştü, oradaki mücadelenin asıl gayesi neydi? Bunlarla ilgili öğretmenleriniz size çok ciddi bilgiler sunmuştur. Bunlar her yıl eğitim hayatına başladığınız günlerden itibaren en iyi şekilde öğrendiğiniz konular. Zira siz bu memleketin evlatlarısınız. Bunu bilmeniz kadar tabii ve doğal bir şey düşünülemez. Hani Çanakkale nedir diye sorulduğu zaman herkes şunu hatırlıyor. İşte on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş. Peki Çanakkale Harbi'nin başlangıcı ne zamandır diye sorduklarında da hafızalarınızdakini tekrar ederseniz on dokuz Şubat diye bir kayıt var. Aslında Çanakkale Harbi on dokuz Şubat'la filan başlamış bir harp değil. Harbin başlama dönemi tarihle sınırlı değildir arkadaşlar. Harpler milletleri harbe sevk eden, harp gibi tehlikeli bir durumun içine yönelten olay milletlerin zayıflığıdır. Sizinle başka bir şey konuşacağız dedim. Onun için bu konuya geçiyorum. Tarihle ilgili konulara bakmayacağız. Bir ülke bir başka ülkeye hangi cesaretle saldırır? Buraya bakmamız lazım. Karşılıklı olarak ringe çıkan boksörler bile bakın. Ben kısa bir süre boks yaptım. Kısa bir süre güreş yaptım. Karşılıklı olarak ringe çıkan boksörler şöyle ilk otuz saniye birbirlerine bakarlar. Karşısındakinden gözünü ilk defa kaçıran yumruğu yer. Bakın boksları seyrederken bu saatten sonra boks maçlarına, karşısındakinden gözünü ilk kaçıran yumruğu yer. Neden? O artık ona tehlikeli görünmüştür. Gücünü yitirdiğini hissetmiştir. Onun kol hareketleri, ayak hareketleri siz hatırlamazsınız. Muhammed Ali Clay vardı. Şu anda yaşıyor ama çok önemli bir ağır siklet boks şampiyonu o. Muhammed Ali Clay boks yaparken Bütün İslam dünyası o Müslüman olduğu için heyecanla onun maçlarını seyrederdi. E Amerika ile Türkiye'deki saatler örtüşmüyor. Amerika'da boks maçı akşam başlıyor. Biz sabah namazı saatinde ayağa kalkmak zorundayız. Kim güçlü ise karşıki tarafı etkiliyordu. Şimdi Çanakkale'de bizi vurmaya gelenler ne zaman cesaret buldular? Biz kendi içimizde parçalanmaya başladığımızda, merhum Akif'in dediği gibi, düşme, girmeden tefrika bir millete onu top sindiremez. Ne oldu? Milletin içine tefrika girince, iç dünya bozulmaya başlayınca, millet birbirinden kopunca güç dağıldı. Biz gücümüzü yitirince bütün bir dünya bizim üzerimize saldırmaya karar verdi. Neden? Elimizdeki varlık çok değerli. Var olan vatan o kadar değerli bir vatan ki, dünyanın en önemli geçiş güzergahı üzerinde bütün medeniyetlerin kurulduğu yerde. Bu kadar kıymetli bir toprak parçası içinde olunca, bu ülkenin evlatları eğitimden geri kalınca, bu ülkenin evlatları kendi meselelerini titizlikle sahiplenmeyince, dış dünyadaki düşmanlarımızın tamamı bir bahane ile bizi harbin içine aldılar. Ve hepinizin bildiği işte itilaf devletleri, şu devletler, bu devletler klasik tarih değil. Biz Çanakkale'yi her yıl konuşurken konuşmamız gereken bahis şudur. Benim inancıma göre, başkaları başka şeyleri anlatır. Tarihçiler tarihi yorumlar anlatır, cephedeki komutanları anlatır, o benim işim değil. Biz bir sosyal hayat insanı olarak şuna bakacağız. Biz güçlü bir devlet olsaydık bizi vurmaya cesaret edebilirler miydi? Bizim eğitim kadrolarımız memleketimizin bütün sathında, her noktasında aynı şekilde insan yetiştiren bir durumda olabilseydi, herkes ülkenin menfaatini düşünecek şekilde gayretli olsaydı bizi vurabilirler miydi? Bunu düşüneceksiniz. Bu okulun başarısı, geçen sefer geldiğimde de arkadaşlara sordum. Bu okulun başarısı sizin başarınızdır. Siz çalışırsanız okul başarılıdır. Siz istemezseniz okulun size çok şey verme şansı yoktur.
Siz diyeceksiniz ki ben çok istiyorum. O zaman hocalar tembellik yapamaz. Zaten yapmazlar. Çalışan talebeye, isteyen talebeye herkes bir şey vermeye çalışır. Ama sonuçta kazanan kim olur? Siz olursunuz. Siz kazanırsınız, okul kazanır, memleket kazanır. O gün, o gün bizim ülkemizdeki insanlar henüz batılılaşma denilen kendi kültürünü terk edip farklı bir kültürün peşine yeni koşmaya başlamışlar. Herkesin ayrı arzusu vardı ve ülke içinde adına ne dediklerini bilmedikleri bir davanın peşinde koşuyordular. Öyle bir hale getirdi ki Batı bizi, yetişmiş olan adamlarımız da ülkesinin menfaatini düşünemedi, yetişmemiş olanlarımız da düşünemedi. Sonunda önümüze farklı bir harp konsepti çıktı. Baktık ki farkına varmadan bizi cephenin içine almışlar. Nasıl aldılar? Adamlar uzaktan baktılar, dediler ki bunlar hasta adamın evlatları. Avrupa'nın Osmanlı Devleti hakkındaki konuşması şu. Hasta adam. Hasta adam. Niye hasta adam diyor? Hasta olan adamdan kim çekinir? Şunun için biliyorlar. Şunun için biliyorlar. Hasta adamdan çekinmiyorlar. Diyorlar ki bundan ne olur ki? Bunun diyorlar eğitim programları zayıf. Evlatları Avrupa'ya geliyor, kendi ülkelerinin aleyhinde konuşuyor. Kendi içinde ortak karar alamıyorlar. E hasta adamı zaten hasta olsun diye olumsuz bütün kötülükleri sunanlar da onlar değil mi? Onlar. Biz onların dediğine kanınca bizim güçsüzlüğümüzü gördüler ve bizim ülkemize müdahale etmek için cesaretle geldiler. Hem de nerelerden geldiler? Mehmet Akif'in dediği gibi kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Akif, Çanakkale şehitlerine dair yazmış olduğu şiirinde bunları söylüyor. Ama şimdi bakıyorsunuz, nasıl gelecek adam bize? Biz işimizin sahibi değilsek bize gelirler. Biz işimizin dertlisi değilsek bize gelirler. Biz güçlü olursak kimse gelemez. Biz şimdi şundan çok mutlu oluyoruz. İşte bu yıl Çanakkale kutlamaları yapıldı. Ne yaptık? Efendim şehitlerimizi andık. Ruhlarına Yasin okuduk, Fatiha okuduk, saygı duruşunda durduk. Onlar için fakir fukarayı getirdik. Hayır. Çanakkale şehitlerine sizin gibi kafası çalışan delikanlıların yapacak olduğu en büyük hizmet bu ülkeye bir daha Çanakkale'nin yaşatılmayacağı şekilde iyi eğitim almaktır arkadaşlar. Bir zatın hayatından bir kesit sunacağım ben size. Adam bin dokuz yüz on altı doğumlu. İsmini vermeyeceğim. bin dokuz yüz on altı doğumlu.
Harp ne zaman? bin dokuz yüz on beş. bin dokuz yüz on altı yılında doğmuş. iki bin üçlerde veya iki bin dörtlerde ölmüş. on altı dil konuşuyor. on altı dil konuşuyor. on altı dil. Ve yazmış olduğu eserler Amerikan Senatosu'nu etkiliyor. İsrail Knesset'ini etkiliyor. Rusya'nın Duması'nı etkiliyor. Gerektiğinde Türkiye'dekilere de özellikle belli süre zaman vermeden konuşacağım belli dönemlerde yön veriyor. Şimdi güçlü bir adamdan kimse vazgeçebilir mi? Vazgeçemez. Güçlü bir adamın karşısına çıkarken konuşan insanlar söylediklerinin nereye gittiğini iyi hesap eder mi? Elbette ki eder. Şimdi siz Çanakkale'yi düşündüğünüz zaman şöyle düşüneceksiniz. Ben Boğaz'dan geçen o düşman gemilerinin geçişini silahla değil, fikirle, bilgiyle, bu il ülkeye katacak olduğum değerle çözen adam. Böyle düşünürseniz Çanakkale problem değildir. Siz başkasına muhtaç olmazsanız, siz ayakta durursanız, siz kendi davanızın sahibi olursanız, yani bu ülkenin sahibi olursanız Çanakkale'yi konuşmanın değeri var. Siz bu ülkenin sahibi olmadan sadece Çanakkale'yi konuşacaksak otururuz hepimiz böyle, ekranı açarız. Ekrana Çanakkale'deki o gemiler, Seyit Onbaşı'nın kaldırdığı işte iki yüz elli kiloluk topu kaldırma gibi konuları konuşuruz. iki yüz elli kiloluk topu kaldırsanız ne olur ki? Bak dün adamın bir tanesi beş yüz on bir buçuk kilo kaldırdı, gördünüz mü? Zencinin bir tanesi böyle kocaman araba lastiklerini koydular. Tuttu böyle yerden beş yüz on bir kiloyu kaldırdı. İş o değil. İş o değil. Vakti geldiğinde iştir ama iş nedir? Seni o bombayı kaldıracak duruma gelmeyecek kadar karşıki tarafın güçlü hissetmesi. Adam seni güçlü bilirse yanaşamaz sana. O da neyle olur? Sağlıklı eğitimle olur. Sağlıklı eğitimle, bilgi donanımıyla kendinizi karşınızdakinin oyuncağı yapmamakla olur. Gücünüz çoksa Amerika'yı vurmaya gitsin ya birisi.
Sadece terör yaparlar ona karşı. Kimse vurmaya gidemez. Çünkü adamın bütün sistemleri ona karşı hazırlıklıdır. Rusya'yı vurmaya gitsin ya birisi. Cesaret edemez. Siz, siz kendinizi yetiştireceksiniz arkadaşlar. Gencecik adamlarsınız. Pırıl pırıl beyinleriniz var. Her biriniz bu vatan için hizmet edeceksiniz. O zaman Çanakkale geçilmez. Dün dedelerimiz Çanakkale geçilmesin diye mücadele verdi. Resmi veya gayri resmi ölçülere göre, kimine göre üç yüz elli bin, kimine göre beş yüz bin, sizin gibi körpe delikanlılar İstanbul'dan, memleketin çok yerinden cepheye gittiler. Lise öğrencileri. Okul müdürlerine dediler ki biz cepheye gidiyoruz, Çanakkale'de durum çok kötü ve artık yapacak bir şey yoktu. Gönderdiler onları cepheye. Onların hepsi o iman, o şuur, o ülke heyecanı ile cepheye koştular. Ama cephede onlar şehit düştü. Bize ülke kaldı. Şimdi bizim yapacağımız iş şu. Bir daha bu ülkenin Çanakkale yaşamaması için çok donanımlı olacağız. Çok iyi yetişeceğiz. Kültür düzeylerimiz, bilgi düzeylerimiz o seviyeye gelecek ki bizi kimse yanıltamayacak. Biz neyle övünüyoruz şimdi? Filan telefonu ben çok iyi kullanıyorum. Kim yapıyor onu? Elin oğlu yapıyor. Falan bilgisayarı şöyle kullanıyorum falan. Biz kendimiz üreteceğiz. Sultan Abdülhamit Han'a ilk defa araba getirmişler Ford fabrikasından. Sultan Hamid'e anlatıyorlar şöyle araba böyle araba. Sultan Hamid demiş ki bu araba arıza yaptığında ne yapacağız? Efendim bize haber vereceksiniz, biz geleceğiz Amerika'dan arabayı tamir edeceğiz demişler. Sultan Hamid demiş ki bu bize yaramaz. Bunu biz yapmalıyız ki bir değeri olsun. İmalat bizde ise güç bizde olur. Biz Çanakkale'ye sadece bir yönüyle bakarsak açıkta kalırız. Biz bunu yeniden diriliş olarak hissedeceğiz. Her bir mevsimde, her bir Çanakkale mevsiminde bu ülke o kadar güçlü olacak, o kadar bilgi bakımından donanımlı olacak ki bir daha bu ülkeye kimse saldıramayacak diyeceksiniz. Hayal anlatmıyorum size bakın. Ya hocam dünyada harpler bitti. Siz ne anlatıyorsunuz gelebilir. Hani bitmişti? Bak Ukrayna'yı vurdu Rusya. Dünyayı benden iyi biliyorsunuz. Hiç dünyada harp bitmiyor. Yemen aynı sıkıntıyı yaşıyor. Dönün Afrika'nın diğer ülkelerine. Düne kadar Sudan bir ülkeydi. Bugün iki tane Sudan var.
Bütün bunların mücadelesi şudur. İslam dünyasının ülke sınırları değiştiriliyor arkadaşlar. İslam dünyasındaki ülke sınırları değiştiriliyor. Eğer bu ülkenin sınırlarını koruyacaksak hep beraber, bu ülkenin aleyhine birilerini konuşturmayacaksak o sizin gücünüz, benim gücüm. Sadece Ahmet'in gücü değil, sadece başbakanın gücü değil, sadece öğretmenin gücü değil. Vatan sevgisi imandandır hadis-i şerifini hepiniz biliyorsunuz. Vatanı kuru kuruya sevmek yok. Ben vatanımı çok seviyorum. Niye? Yeşildir. Suları çok güzeldir. Meyveleri çok lezizdir. Hayır. Bu ülke benimle ülke olur. Ben yoksam bu ülke yoktur. Ben varsam bu ülke vardır. Ben iyi yetişirsem bu ülkeye kimse yanaşamaz. Ben iyi yetişirsem başkalarına da destek olurum. Buna bu şekilde inanacaksınız. Benim şahsi kanaatim, kendi adıma düşündüğüm budur. Talebelik hayatımda, öğrencilik hayatımda yetişirken hep bunu hedefledim. Hiçbir zaman şuradan ben bir şeyler kazanırım, bir şey sahibi olurum, böyle bir hesabım olmadı. Eğer ben iyi yetişirsem zaten bunlar kendiliğinden gelir. Ama iyi yetişmiş bir bireyin ailesine, okuluna, ülkesine, bütün tanıdıklarına en büyük katkısı herkes onunla iftihar eder. Herkes. Çok iyi yetişmiş bir adamı düşünün. Bir zamanlar Behram Kurşunoğlu, sizin branşınız nedir? Sağlıkçı mısınız siz? Behram Kurşunoğlu diye bir profesör vardı. Çaykaralı. Einstein'ın izafiyet teorisinin aksini ifade eden bir adamdı. Einstein'ın teorisinin aksini ifade eden bir adamdı ve Batı'da da oldukça revaç bulmuştu. Amerika'da yaşıyordu. Birileri dedi ki Einstein'ın teorisi karşısında bunun sözü mü olur? Dedim ki sözü olmaz diye düşünebilirsiniz ama dinlediler mi onu? Bir yere kadar dinlediler. Şimdi güçlü adamlara ihtiyacımız var biz. Bunun dışında söyleyeceklerimizin hepsi tarih olur. Tarih tarihçilerin işi. Sizse bir yönüyle sağlıkçı olacaksınız, öbür yönüyle bu ülkenin her yerde temsilcisi dava adamları olacaksınız. Ümit ederim sizin gayretiniz neticesinde, muvaffakiyetiniz neticesinde bu ülkenin bu ülkenin menfaatleri uğruna olan çalışmanız neticesinde bir daha Çanakkale'leri görmeyiz. Allah Celle Celaluhu bizlere bir daha Çanakkale yaşatmasın. Çünkü görüyorsunuz burada Suriyeli okuyan delikanlı var mı hiç içimizde? Kız veya delikanlı yok. Suriye'nin halini düşünün. Gücü olmayanı parçalarlar.
Harpler hep ibret almak içindir. Her yıl ülkeler harplerin o gününü hatırlarken ibret almaya çalışır. Ve evlatlarına der ki bir daha bunu yapmayın. Güçlü olun ki başkaları size yanaşamaz. Allah Celle Celaluhu muvaffakiyet ihsan eylesin. Hepinize zihin açıklığı versin. Arkadaşlarınızı iyi insanlardan seçebilmeyi nasip etsin. En önemli konu bu bakın. Çok iyi dostlarınız varsa, çalışkan, azimli, gerçekten hizmet edebilmek için yırtılan dostlarınız varsa, siz de neticede başarılı olan kişiler olursunuz. Allah'a emanet olun.